Selam arkadaşlar, evet abi bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikiye başlıyoruz. İsim, isim Eymen T V şirket. Tercih edilen şirketi. He, isim Eymen T V olsun. Bu da Eymen T V şirket olsun. Eymen T V şirket. Benim modum var mı ya? Benim modum varmış. Koyalım o zaman. Benim modum var. Tercih edilen çekici. Ee, man alayım ya. Şirket logosu. Şu iyidir. Oluştur. Oyuna devam et. Klavye. Basit otomatik. Sihirbazı tamamla. Tamam. Barcelona, İspanya. Oha lan, çok iyi. Abi aşırı iyi. Ama bu D L C. Şimdi nereden başlayalım? Ben bakın bende de D L C var. İstanbul'dan başlayalım abi. Sonra zaten yeni oto, e, kamyon falan alınca buralara geçebileceğiz. Ben öyle biliyorum. Ben İspanya'da sürmek istiyorum ya. Of. Eğitime girmek istiyor musunuz? Olur. Neden olmasın? Eğitime girelim yani. İstanbul'dan İstanbul'a. Evet. Euro Truck Simulator ikiye hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sonunda hayalinize başlıyor. Artık tır şoförüsünüz ya. Tamam. Tamam. Pazartesi saat on. Kontağı çevirmek için E tuşuna basın. Tamam. Ha. Böyle böyle. Tamam. Birkaç metre ileri gidin ve sonra durun. Gidelim. Şurada zaten tabela yazıyor. Evet. Türkiye haritası. Türkiye haritası şu anda on dolar ama ben ucuza aldım. beş dolara almıştım. beş dolar oldu. Biraz kötü sürüyorum. beş dolara almıştım ama şimdi oldu on dolar. Ben e, indirimli zamanda almıştım. Şimdi evet. Yumuşak G'ye basarak sinyal veriyor. Sinyal çok önemli abi. Bir daha. Dön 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 dön. Çok güzel. Harun tamam. Anladık. Gaz up ya da V. Up dediği şu ok. Düz ok. A, abi abi pardon abi. Abi pardon, bu benim hatamdı abi.
Şimdi. Ha. Geçelim. Ankara yolu. Aslında Ankara falan alabilirim ama D L C'si var aga bunun. D L C'si var. Bir de D L C yedi yüz liradan fazla. Türkiye haritası için. Tamam. Peki, peki, peki. Peki, peki. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Num sıfır. Num sıfır ya da F altıyı. Peki. yedi. Devam et. Eğitimi kapat. F bir. Her şey yola çık. Her şey hazır, yola çıkabilirsiniz. Hocam ben yoldan yani çıktım bile. Saat pazartesi on yedide gel. on çizgi sıfır yedide geleceğiz. sıfır altı. Bir dakika sonra varacağız. sıfır kilometre. Geldik. Açın kapıyı. Aç oğlum kapıyı aç. Aç güzel kardeşim kapıyı aç. Evet. Enter. Nereye teslim? Tedbiri elden bırakmayalım. Teslim edelim. Hemen şuradan. Hop dedim. T M İstanbul. What? Evet. T. T'de yükü geri şey yaptım. iki kilometre yedi dakika bir buçuk kilo. üç yüz yetmiş üç euro vermiş. Tamam. Bak gene İspanya geldi. Bu ne? Ya bu ne biçim garaj oğlum? Neyse sıkıntı yok. Tek seferlik iş kısmına geç. Oğlum müziği aç ya, müzik. Müzik niye yok? Aç müziği oğlum. Olacak müzikten. Ses. Ana ses. Çok arttırmayalım. Sesli navigasyon aç. Sesli navigasyon yok ya, gerek yok, biz yaparız. Oynanış. Yorgunluk simülasyonu. Tamam. Trafik cezası. Tamam.
Navigasyon gösterimi her zaman. Tamam. Park etme zorunlu. Her zaman seçme. Evet. Bence seçmek daha iyi ya. Geçiş süresi. Geçiş süresi altmış saniye. What the f- Fazlaymış. Hemen mi ya, yaptık işte bir şeyler. Evet, tek seferlik iş alalım abi. Tek seferlik iş. İstanbul'dan Edirne. Alalım. İstanbul, Tekirdağ, Edirne. Tamamdır. Su tankı götüreceğiz. üç bin dokuz yüz euro. Niye euro? Yeni bir e-postanız var. Nereden bakacağım? Ha. Ha, anladım buradan. Son model satılık maçı. Kaloş var. Kaloş var neresi oğlum? Kaloş var neresi? Kaloş var. Kaloş var. Kaloş var. Oo, bin yüz iki bin kilometre ben gitmem. Ben gitmem abi iki bin kilometre. Ben gitmem oğlum. Yani bu kaloş var ne? iki bin kilometre harbiden. iki bin kilometre çok değil mi ya? Neyse. Araç almak için bir gideriz oraya işten sonra. Ya daha ilk seriler. O, bu arada video yirmi dakika olacak. Haberiniz olsun. Ben video dışında kasmayacağım. Gerek yok. Kendimiz kasarız. Şimdi abi şuradan bir çıkalım. on üç yirmi sekizde varacağız. iki yüz elli, kırk beş kilometre üç saat yirmi dakika. Tamam. Ha, on bir saat sonra uyumamız lazım. E doğru yani. Şimdi yola çıktıysam yirmi birde uyumam lazım. Yoksa onu kapatma vardı. Bilmiyorum, belki kapatırım ama şu andaki hiçbir şeye dokunmayayım. Aa, bir saniye. Seçeneklere girelim. Şey yapalım. Ha. Aynen öyle. Tamam. Kırmızı ışık istiyorum. Bak. Ben geçmedim ki. Geçmiş miyim ya? Özür dilerim. Kusura bakmayın. Başakşehir, Edirne, Ankara, Atatürk Havalimanı, Avcılar. Biz nereye gideceğiz? Ben bilmiyorum ha. Gidiyorum. Aga ben bilmiyorum ki. Gidiyorum bir yerlere ama. İşte. Ha. Başakşehir. Tamam.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü var. Yakınlarda. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Oy oy oy. Avcılar Edirne. Biz zaten Edirne'ye gidiyoruz aga. Aa, biz Edirne'ye gidiyoruz. Evet. Hemen dönelim. Çıkıt sinyal verdik. Çıkıt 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 çıkıt. Oo, dur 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 dur. Çarpma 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 dur. Hemen zın. Hop. Geçer gitmişti elden. Geri aldım. Çünkü şey verdi. Tamam. Anladık abi. Lan ne yazsın? Haber yiyecek. Kapat oğlum, kapat. Kapatsana oğlum ha. on dakika olmuş video bu arada. Yani sıkıntı yok abi. Video on dakika olmuş ama sıkıntı yok. Araç, araç muayenesi mi? Lütfen en sağdaki girişi kullanın. Bakın video on dakika olmuş. Sıkıntı yok. Büyük bırakırız sonra bitiririz. Bu ne? Buraya mı gireyim? Girelim bakalım. Aracın brüt ağırlığı yirmi altı ton, yardımınız için teşekkürler, hayırlı olsun. Bu muydu ya? Ben de başka bir şey sandım. Evet, Tekirdağ dinle, Hadımköy, Esenyurt. İstanbul'dan çıktık. İstanbul çıktık yani, aynen öyle. Çıktık İstanbul'dan çünkü İstanbul aşağıda, bakın şuralarda. Hatta göstereyim de. Allah, ne oldu abi? Ne oluyor abi? Heh. Bakın İstanbul şuralarda. Şurada İstanbul ama şuradan şuraya kadar İstanbul. Ve bayağı büyük bir yer. İstanbul bazı şehirlerden büyükmüş. Pardon, ülkelerden. on bir otuz yedi. Tamam, daha bakmayacağım. Uzun süre boyunca. Evet, gidiyorum. Hala devam ediyoruz. Al doksan. Basalım. Devam. Evet. doksan bir olduk. Bir saniye abi. Seçeneklerden neyi saçmaladık biz?
Burada her şey var. Acaba bu oyunda yağmur yağıyor mu? Bilmiyorum ben. sıfır bir V beş yüz kırk bir. Wow, Adanalı araba. Evet. Allah biraz hızlı gidiyoruz sanki ha. Hayda. Sanki biraz hızlı gidiyoruz. Ama sanki. Oğlum yüzle gidiyoruz lan. Lan yüzle gidiyoruz, yanında da araba var. O arabaya fark attım. Arabaya fark attım, yüz yirmi ile gidiyoruz. yüz yirmi ile gidiyoruz. Gazı bastım. Bastım gazı. Bastık vallahi gidiyoruz. Evet şu anda İstanbul'dan çıktık. Polis vardı. Selamun aleyküm diyelim. <laughs> Polise selam verdik. Çatalıca. Çatalıca. Ben Çatalıca'yı falan bilmiyorum. Çatalıca. Saçmaladım bir şey. Hacıköy var mı burada Hacıköy? Hacıköy Çanakkale taraflarında. Harbi Hacıköy diye bir yer var mı? Biz arkadaşımla uyurdur. Uydurduk Hacıköy diye bir şey. Köy. Ama harbi gerçekte var mı? Oğlum nasıl lan? Adamlar yapıyor. Hacıköy. <laughs> Hacıköy ne ya? Abi bu araç dönmemeye başladı ha. Bak yüz yirmi ile gidince dönmüyor ama sıkıntı yok. Çünkü tabelada yüz yirmi yazıyor. Bu top. Aha. Dönüyoruz mu? Dönüyoruz dönüyoruz. yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört. Yavaşla abi yavaşla. Yavaşla. Tekirdağ İpsala. Peki. Tamam buradan döneceğiz. Hayda. Lan. Ha, Türkiye'ye hoş geldiniz. Lan biz niye soldan gidiyoruz? Al işte adamlar yol çalışması yapıyor. Welcome to Türkiye. Türkiye'ye hoş geldiniz. Ha, yol çalışması yapıyorlar. Zaten bugün iki üç kere elektrik gitti. yetmiş mi? Ne yetmiş ihtiyar, ben yetmiş dokuzda gittim. O G S, H G S. H G S'den geçeceğiz ya. Başka neyden geçeceğiz ki? H G S mi O G S mi? Ben bu ne değişik isimler ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum. H G S ne? kırk dokuz euro mu?
kırk dokuz euro kaç lira lan? kırk dokuz euro kaç T L? What the f... Oğlum bir yola yani bir çevre olduğu için iki bin lira verdim lan. Oha. Çok pahalı. Ciddi diyorum, çok pahalı. kırk dokuz euro iki bin lira, oha. Tekirdağ altmış dokuz, İpsala yüz yetmiş üç. İyiymiş. Tekirdağ'da aşağıda. Hadi bakalım. Oğlum biz Edirne'ye gitmiyor muyuz lan? Edirne yolu da buradan sanırım. Sanırım buradan. Evet, gene yüze doğru gidiyoruz. yüz oldu. Ba onunu. Ne oldu be? Bak dönmedi. Dönmedi, gördünüz mü? Dönmedi ha. Oğlum bak bu araçla yüze falan gitmeyin. Size tavsiyem, dönmüyor abi araba. Araba dönmüyor. Silivri İstanbul. Silivri ne? Kardeş geçemezsin önüme. Baba orada kırmızı bir araba vardı, gördünüz mü bilmiyorum ama. Tekirdağ İpsala Çorlu. Çorlu. Yenice'ye geldik. Yenice büyükmüş. Yani benim oyunda yaptığım Hacıköy'den büyüktür. Evet, devam ediyoruz. Bir durduralım mı? Bakalım ne kadar olmuş. Pardon, şey. yirmi dakikası on yedi olmuş abi. Yetişecek mi ya bu yirmi dakikaya? Bilmiyorum ki ama bak iki yüz elli kilometreyi de azalttık. yüz kaldı. Abi ben gazlıyorum valla. Videoyu yetiştirmem lazım. Bu video yarım saatten fazla olmaması lazım. Bu arada büyük güne sadece yirmi iki gün kaldı. yirmi iki gün sonra büyük gün. Evet, Tekirdağ'a geldik. yirmi iki gün sonra harbi diyorum büyük gün. Ne olacağını söylemeyeceğim. Allah, bana küfür edeceğiz ama söylemeyeceğim ne olacağını. Sürpriz. yirmi iki gün sonra.
Tekirdağ küçükmüş be. Baksana oğlum İstanbul kadar. Ya İstanbul kadar olamaz ama. Küçükmüş. Bak Tekirdağ'dan çıktık mesela. Abi siz hıyarsınız ya. Azıcık basın ya. Video yetiştireceğim ya. on sekiz dakika. Son yüz kilometre tamam. Tamam tamam. Keşan, İpsala, Edirne, Tekirdağ, Hayrabolu. Peki. Ben Hayrabolu dermişim. Turuncu araba hocam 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 ne yapıyorsunuz? Bu arada Povkar Simülatörü e, yarın çekeceğim. E T S'yi de yarın çekeceğim. Bugünlük video çekim bitti. Ama abi yarın çok özel bir şey yapacağım. elli video olacak biliyorsunuz ki yarın. elli videoya özel soru işareti, soru işareti, soru işareti, soru işareti yapacağım. Yani yarın bilinmiyor. Belki bu akşam yaparım. Bilmiyorum. Ama çok özel bir şey yapacağım. Çünkü bugün elli video olacağız. elli video be. yüz video olunca ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Bu arada ben diyordum eski videolarda yüz abone özel Roblox çekilişi. Abi Roblox kapandı ve para satın alamıyorum. Sıkıntı oldu. Evet abi son yetmiş beş abone. Ya pardon. Ne abonesi oğlum, yetmiş beş kilometre. Abone nereden çıktı? Trafik çok ya. Trafik. Keşke az olsa. Acaba trafiği ayarlama var mı? Ben bunu biraz düşürteceğim. Videoyu yetiştirmemiz lazım. Yağmur yağma ihtimali. Hmm, yüzde yüz. Gelmiş şimdi. otuz bir. Güzel. Servis yok. Yok. Rüzgar yok.
Annen, annen, deden, nenen, teyze, eben, deden, teyze, annen, annen, anan, annen. Evet, yirmi bir dakika oldu. Yeah, çok iyi. Dermiş. Çok kötü. Oğlum yirmi bir dakika ne? Neyse, uzun videoları seviyorsunuz ya. Uzun video atayım bari. Ya da Dünya Süper Lig'de Dünya Süper Lig üç on dakika olması sebebi abim odaya baskın attı ve telefonu aldı. İyi. O yüzden, yoksa onlara bir giderdik ya. Ama oyun da bitti ya Dünya Süper Lig. Bence bitti. Abi ileride dönüş var. Eğer bu araç durmazsa e, eksi beş yüze doğru gideceğiz. Yani arabanın tamir parası çok kötü olacak. Ama araba benim değil. Sıkıntı orada abi, ben çok hızlı gidiyorum ha. yüz kırk bir ile gidiyorum. Oha. Oha, yüz kırk bir ile gidiyorum. yüz otuz düş düş aynen. Ha, döneceğiz lan, dur yavaşla. Evet. Aa, Yunanistan. Yok, Yunanistan'a ben gitmeyeceğim. Yüzmenistan'ın ismi aslında. Yüzmenistan'a gitmeyeceğiz aga. Dırırı. Keşan çık. Keş. <sighs> Keşan. Keş. Allah'ım yer. Keşan Çanakkale yazıyordu. Yunanistan'a gitmeyeceğiz. Yüzmenistan'da yüzmeyeceğiz abi. Beyaz araba, beyaz araba. Brom. Aferin lan, sen de oradan döndün. Evet, son on dokuz. Eee, Edirne yok burada. Ve video yirmi üç dakika oldu. İyi. Aslında eğitim oyunu falan sekiz dakika sürdü, yoksa on beş dakika. Edirne yüz beş. Ne? Edirne yüz beş mi? Nasıl lan? Nasıl Edirne yüz beş olabilir? E burada on iki yazıyor. He, bura Edirne değilmiş. E durma, nerede? Ha, bura Edirne'nin yük yeriymiş. Bazı yük yerleri oluyor ya. Edirne buradaymış. He, anladım. Anladım. Kardeş gelme kardeşim gelme. Bu arada İnegöl kırk iki derece oldu yani. Yandık abi bugün. kırk iki dereceydi bugün. Ama yarın yağmur var. Ee, yağmur yağacak yarın. O zaman bitirelim videoyu. yirmi üç dakika oldu. Allah dur abi, dur dur dur. Çarpma. Oo. Allah'tan arabaya bir şey olmadı. Tabelaya da bir şey olmadı. Bak tabelaya bak. Bence yerli yerinde. Baksanıza abi, sadece dokunduk ya. Abi bak, bence bakın bak. Ya bir dur. Bro. Bro.
Bro senin annene. He. Bakın bence sapasağlam ya, hiçbir şey olmadı. Sapasağlam tabela ya. Hatta millete yardım. Oğlum nasıl kapatacağım lan? Dörtlümü nasıl kapatacağım? Ha, dörtlümü F ile kapatıyormuş. Wow. Wow. Bura nere abi? Biz nereye geldik? Nereye getirdik biz bu yükü ya? Para kazanmak için böyle işlere girdik. Ama bu bizim bir hayalimiz. Ben böyle saygılara. Onu yapana helal olsun lan. Oğlum onu nasıl yapabilirsiniz? Onu yapmak imkansıza yakın. Para ikramiyesi almayacaksınız. Yanına da üzgün emoji, üzgün surat koymuş. Gerek yok kardeşim. Ve evet, mükemmel iki yüz kırk beş üç bin dokuz yüz T L iki yüz altmış. Bu ne? Uzun yol üç yüz elli kilometre değerli yük. Değerli yük abi, değerli yük daha iyi ya. Uzun yolları severiz ama boşver. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için, için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. iki yüz abone olmama yardımcı olun. Hadi bay bay.